Merhaba abi. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abiciğim.
Abim hayat nasıl gidiyor?
İyi diyem iyi olsun.
İyi diyem iyi olsun.
İyi diyem iyi olsun.
Ne güzel söyledin. Abi yılbaşı senin için ne anlama geliyor? Ne ifade ediyor?
Vallahi eski gibi hiçbir anlama gelmiyor benim için yani.
Eskisi gibi.
Eskisi eski muhabbetle kalmadığı için hiçbir anlama gelmiyor dostum.
O günü bir şey olarak mı?
Normal bir gün gibi değerlendir.
Normal bir gün olarak değerlendiriyorsun. Senenin değişmesi.
Evet, senenin değişmesi benim için.
Değil mi? Allah sağlıklı, huzurlu, mutlu ömürler versin.
Ha? Aynen öyle.
Trakyalı mıyız abi?
Çanakkale'liyiz.
Ama Trakya şivesi var ha sende.
Trakya, tabii Çanakkale'liyiz.
Bir çemişgezeklik var. Beya beya konuşmuyor musun sen böyle?
Konuşurum.
Değil mi?
Hadi be ya derim mesela.
Hadi be ya, yapma be ya. Yapma be ya.
Aynen öyle, aynen öyle derim.
Ben nereliyim?
Sen de kısansın be, 3-5.
Ben de Bandırmalıyım.
Bak işte.
Komşuyuz yani.
Hemşeriyiz, hemşeriyiz vallahi tam adamına çattık.
Hemşeriyiz tabii ya. Peki ya. Abi sana mutlu, huzurlu, sağlıklı yıllar diliyorum.
Ben de size diliyorum. Allah razı olsun.
Cümlemizde.
Cümlemizden Allah sağlık sıhhat versin cümlemize.
Eyvallah abi, çok sağ ol.
Bu dünya yaşamaya değerdirim ben.
Değer diyorsun.
Sabırlı olmak lazım sadece.
Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel.
Sen bir şey demek ister misin?
Teşekkür ederim.
Bu
İmza atıyor musun dediklerine?
Dediklerini kesinlikle onaylıyorum.
Baban mı?
oğlum.
Oğlum, babanın dediklerine imza atıyor musun? Vay be, babasının yolundan giden bir evlat.
Kesinlikle. <laughs>
Gider gider.
Ne mutlu sana.
Biz sadece biraz daha hevesliyiz.
Gider bu.
Daha hevesliyiz.
Daha hevesliyiz. Yaş.
Çatıştığınız yerler olmuyor mu? Fikren, fikren.
Babamla mı? Elbette olur.
Oluyor değil mi?
Elbette olur.
Ama oturup medenice konuşuyorsunuz değil mi bunları?
Tabii tabii.
Konuşulur.
Tamam, sizi tebrik.
Benim üç oğlum var. Üçünden de öyleyimdir ben.
Çok güzel, maşallah, maşallah.
Ben hoşgörülüyümdür.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Severim hayatı. Bu burada duruyor.
Siz Çanakkale'de mi?
Biz Çanakkale'de.
Merkezde mi?
Yok, Küçükkuyu'da sahildeyiz biz. Altınoluk bölgesindeyiz.
Oo, vay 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 vay, maşallah.
Küçükkuyulu Yeşilyurt köyündenim ben.
Eyvallah, eyvallah abi. Peki.
Hadi bakalım.
Peki, hayırlı yolculuklar diliyorum size. Sağ ol.
Sağ olun, Allah razı.
Çanakkale'ye selam.
Aleyküm selam.
Eyvallah.
İyi günler. Hemşe selam olsun benim.
Hemşerilerimize selam olsun. Eyvallah, sağ olun, sağ olun.
Evet.
Dayım, dayım merhaba. Nasılsın, iyi misin?
Allah razı olsun. Bu hangi kanal?
Bu Z dayı abi.
He?
Z dayı.
Ne?
Z dayı YouTube kanalı.
Ne istiyorsun?
Yılbaşı senin için ne anlama geliyor? Ne ifade ediyor senin için?
Vallahi bir anlamı yok.
Hiçbir anlamı yok.
Ne anlayacak?
Yani ben soruyorum efendim, herkes farklı düşünebiliyor yani.
Yani bir umut bekleyecek mi, bir şey mi olacak? Yoksa nasıl bir şey? Yılbaşı yani 2025 bir hayırlı şeyler mi olacak?
İşte yani 2024 bitiyor, 2025'e giriyoruz yani yılbaşı diyorlar. Bir kısmı kutluyor, bir kısmı kutlamıyor. İşte farklı farklı fikirler var. Onu soruyoruz yani.
Vallahi
Siz o günü nasıl değerlendiriyorsunuz mesela?
biz kutlamaya imkan bulmuyoruz.
Biz kutlamayı yani imkanımız yok yani.
Kutlama imkanımız yok.
Yok.
İmkanın olsa?
Kutlardık, ne var yani.
<laughs> İmkan olsa kutlarım. Güzel. <laughs> Peki. Abi sana mutlu, huzurlu, sağlıklı ömürler ve yıllar diliyorum abi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasınız.
Ben teşekkür ederim. Abi sen ne diyorsun?
Abi
Yılbaşı senin için ne anlam ifade ediyor?
ya vallahi iyi, benim için bir sıkıntı yok. Güzel, iyi, sıkıntı yok. Ha, ekonomik yönden sıkıntı var, felaket.
He. O güne bir özel bir anlam yüklüyor musun yani?
Ekonomi bugünkü anlam ya ekonomi bozuk zaten. Yükleyemiyorsun ki normal hayat.
Yani ekonomin iyi olsa
Ekonomi olsa güzel alemlere takılırım.
alemlere takılırım diyorsun.
Tabii büyük alemlere takılırım tabii abi. Ayıp ediyorsun.
Gider kutlarım mı diyorsun?
Kutlarım o zaman, daha iyi olur o zaman.
He.
Yani yani sıkıntılar var tabii.
Yani ekonomik sıkıntıdan dolayı.
Şimdi oraya bir...
Peki nasıl bir anlam yüklüyorsun 31 Aralık gecesine? Yani bir sene bitiyor, yeni bir sene başlıyor.
Hı.
O güne nasıl bir anlam yüklüyorsun sen?
Abi bakışım iyi değil bence.
Bakışın ne?
Yani ne olacak? Gene sıkıntı, stres, gene hayat böyle gidecek hani. Hani rahat bir hayat yok gene. Öyle değil mi abi yani şimdi 24 de aynı, 25 de aynı.
Yok.
Ülkenin halini görüyoruz.
Değişmez mi?
Abi değişi. Ya Atatürk'ü dinlemeyen adam, sevmeyen adamlar bu ülke ileri gider mi?
Neyse konumuz o şeyler değil.
Ha değilse
Siyaset değil. Sadece yılbaşının anlamını soruyoruz.
anlamı ekonomi iyi değil abi.
Abla size soralım mı? Abim merhaba.
Merhaba.
Gel abi. Abi aday mısın? Hayırdır böyle? Kravat murat maşallah karizma çok güzel.
Yani böyle giyinmek için aday olmak mı gerekiyor ki?
Yok. Espri yapmayalım efendim ya.
Ha tabii espri de var işin içinde.
Şimdi artık eskiden eski İstanbul beyefendilerini düşün. Genelde böyle giyinilirdi.
Ben Ardahan beyefendisiyim diye.
Artık o şeyler bitti. Herkes spor takılıyor abi yani.
Giyim kuşamımızı değiştirdiler. Kültür değişti.
Evet.
Onun için de öyle şimdi.
Çok güzel. Çok güzel. Ben sizi böyle görünce hoşuma gitti yani.
Aras şimdi mahalleden çıktım ben böyle.
Evet.
Hayırdır dediler. Nereye gidiyorsun bu kadar şey giymişsin falan filan. Ben normalde 38 sene çalıştım. Tamam. Hep böyle giyindim. İşe giderken de işte gittim değiştirdim yine böyle.
Ben de 35'li 40'lı yaşlara kadar böyle giyindim. Sonra böyle döndüm spora abi ya.
64 yaşına kadar giydim. Ortaokul birinci sınıftayken de kravat takıyordum.
Çok güzel.
Yine takarım ama şimdi şeye takıyorum. Ne bileyim, camiye falan gittiğim için oradaki arkadaşlara karşı sırıtıyor.
Evet. Peki abi ben bugünkü sorumu sorayım size.
Onun için sorun ha.
Yılbaşı sizin için ne anlama geliyor? Ne ifade ediyor?
Ya yılbaşı <laughs> hiçbir şey değil. Yani normal bir gün benim için.
Normal bir gün.
Normal bir gün. Öyle ekstrası bir şey yok yani.
Ekstrası yok benim için diyor.
Sadece ne yapar yılbaşı? Yeni yıl geldi ya artık.
Evet.
Zam verilecek. Millet habire her şeye bir şey yapar. Ücret eklerler üzerine fark koyarlar. Ondan başka hiçbir şey değil yılbaşı.
Başka bir şey ifade etmiyor.
Hiçbir şey ifade etmiyor.
Zam mı ifade ediyor abi?
Sadece zam ifade ediyor.
<laughs>
Çocukluğumdan beri öyle yılbaşı zamları.
Zammı mı düşünüyorsun abi yılbaşında?
Ha başka ne var ki yani? Ne olur yani? Ne olabilir? Başka bir şey var mı yılbaşında Allah aşkına? Yani işte defterler yani şey ben bana başka hiçbir şey bakmıyorum.
Yok. Ben kişisel olarak sordum. Yani genelden ziyade o güne bakış açınız nedir? Herkes hani farklı bakıyor ya.
Hiç. Yok yok hiç bir gün diğer bir günlerden yok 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 hayır hiçbir şey normal.
Özel bir hazırlık yapmıyorsunuz o gün için. Normal gününüzü, hayatınızı yaşıyorsunuz.
Ya bir özelliği yok ki yani. Ne yapayım yani? O günü ben ne yapayım?
Yani yapmanın da bir şeyi olur da.
Ben yapın yapmayın anlamında söylemiyorum.
Yok yok.
Herkes farklı düşünüyor.
Tamam düşünebilir işte, bazıları havaya zıplar, bazıları atlar, bazıları hoplar, bazıları içer kendini kaybeder.
Ben halkımızın fikirlerini. Evet.
Ondan sonra sokaklardan toplar.
Şimdi gençler 31 Aralık'ta çıkacaklar şeye, Taksim Meydanı'na havai fişekleri patlatacaklar falan mesela yani.
Ya hiç gerek yok öyle şeylere bence, hiç gerek yok yani.
He? Gerek yok diyorsun. Peki.
Bayram değil, seyran değil yani, değil.
Bayram değil, seyran değil.
Evet aynen. Sadece evet, ben niye aynen öyle.
Eniştem beni niye öptü? <laughs> Pek teşekkür ediyorum.
Hayırlı günler, Allah'a emanet olun.
Sana iyi yıllar diliyorum abi.
Sağ olun, size de iyi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yılbaşı benim için yeni bir yılı ifade ediyor en basit örneği yani yeni bir dönem, yeni bir başlangıç. Herkesin standart konuştuğu şeyler yani. Yeni yıl benim için onu ifade ediyor. Başka bir anlamı var dersen neyi şey yapıyor yani Noel'den itibaren çıkarsak işte Hazreti İsa'nın gelişi olarak söyleyeyim Hristiyanlar anlamında da o şekilde yorumlarım yani.
Yılbaşının Noel'le bir alakası var mı?
Ya yok da ama günümüzde bağlantılı artık yani. Noel, yılbaşı artık bir kutlanıyor gibi bir şey yani. Ya çam ağacı süsleme geleneğinden itibaren öyle yani.
Öyle mi? Öyle. Peki yani Noel 31 Ocak'ta mı?
Noel 31 Ocak değil aslında biraz daha erken. Yine ocağın ortaları sonu gibi diyeyim ben size.
26
Yani 20, aynen aralığın 20'si 20'si 27'si gibi kutlanıyor yani.
yani Aralığın 3-5 gün önce yani 31 Aralık'tan önce. Yani yeni bir yıla adım atmanın günü.
Aynen öyle. Aynen öyle yani.
Sen o gün için herhangi bir etkinlik bir şey yapıyor musun?
Abi çalışıyoruz ya. <laughs> En büyük şey.
Hı?
<laughs> Aynen.
Çalışıyorsun. Ya gece de mi çalışıyorsun?
Tabii abi tabii yani özel sektörü biliyorsun abi yani.
He? Öyle mi?
Tabii özel sektör çalıştırıyor aynen.
Çalışıyorsun. Peki. Teşekkür ediyorum. Bayağı halkımızın işte yılbaşı hakkındaki düşüncelerini öğrenelim dedik.
Ben teşekkür ederim abi. E tabii herkesin farklı görüşü vardır.
Bakalım kim ne düşünüyor yani. Eyvallah.
Tamamdır. Teşekkür ederim abi.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Yılbaşı deyince aklına ne geliyor? Yani senin için ne ifade ediyor yılbaşı?
Yılbaşı.
Ne anlama geliyor?
Yaşlanıyorum.
Hı?
Zaman geçiyor.
Yaşlanıyorsun.
Özel bir anlamı yok benim için. Yani kastettin oysa evet.
Senin için özel bir anlamı yok.
Benim için özel bir anlamı yok, evet.
Normal bir gün olarak değerlendiriyorsun, değil mi?
Aynen öyle. Çünkü ben değer olarak görmüyorum.
Yani
Benim değerim değil, evet.
seneyi devirmek gibi bir şey diyorsun.
Yani özel bir anlamı yok.
Özel bir anlamı yok.
Herhangi bir zaman.
Bir yılı bitiriyoruz, diğer yıla adım atıyoruz.
Evet. Gün alıyoruz, yaşlanıyoruz, evet.
Budur değil mi?
Hı hı.
Yaşlanıyoruz.
Evet.
Şimdi birkaç gün sonra bir yaş daha yaşlanacağız, öyle mi?
Aynen öyle. Sen de sakalları artmışsın, ben de.
Ağarttım ben.
Yani.
Sende daha var ya, bayağı siyah var maşallah.
Çöktük, evet.
Maşallah. Peki, teşekkür ederim efendim.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Sağ olun. Yılbaşı sizin için ne anlama geliyor?
Klişe bir kelime.
Ne ifade ediyor?
Klişe bir kelime.
Klişe bir kelime.
Evet.
Ha yani sizin için ne anlama geliyor?
İşte.
O gün özel bir gün mü sizin için veya normal bir gün mü?
Başka bir... Hayır. Normal bir gün.
Ne düşün yani o yılbaşı hakkında ne düşünüyorsun? Yani farklı fikirler oluşuyor ya toplum içinde. Onu
Anladım ama benim için sadece takvim üzerinde ya da elektronik olarak rakamsal bir değişim.
rakamsal bir değişim diyorsunuz.
Başka bir şey yok.
Herhangi bir hazırlık bir şey o gün için yapmıyorsunuz. Normal hayatınızı yaşıyorsunuz.
Evet.
Peki, çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Abi yılbaşı sizin için ne ifade ediyor?
Vallahi abi herhangi başka bir gün.
Herhangi normal bir gün olarak mı değerlendiriyorsunuz?
Evet abi. Evet.
Teşekkür ederim.
Merhaba abi. Abi yılbaşı sizin için ne anlama geliyor? Ne ifade ediyor?
Vallahi yılbaşı olarak hepimiz kutluyoruz bunu ama şöyle söyleyeyim, bu Türkiye şartlarında herkes aynı. Biz de aynı düşünüyoruz yani, bunun farklı bir şeyi yok.
Yani ne gibi bir şeyler yapıyorsunuz? O gün özel bir gün olarak mı değerlendiriyorsunuz?
Yok ya, böyle bir şeyimiz yok.
Normal bir gün olarak mı değerlendiriyorsunuz?
Yani normal bir gün olarak. O kadar yani.
Normal bir gün olarak. Yani senenin devrilmesi gibi bir şey yani.
Aynen, aynen.
<laughs> Rakamsal bir değişiklik öyle mi?
<laughs> Aynen öyle.
Peki, teşekkür ederim.
Yani bizim gibi emekli insanların yapacağı başka bir şey yok yani öyle.
Olsa imkanlarınız olsa ne yaparsınız? Var mı? Yani diyelim ki bir imkanım var.
Ya gidersek belki bir şeye falan atıyorum, bir eğlence yerine gideriz o kadar.
Bir şey yapar.
Onun dışında başka bir şey olmaz.
Yani bir kutlama yaparım diyorsun yani.
Yani yapılır, yapılır illaki.
Yaparım diyorsun. Peki, teşekkür ederim efendim. Sağ ol.
Estağfurullah.
Sağ ol. Yılbaşı senin için ne anlama geliyor?
Benim için ne anlama geliyor? Hangi konudan?
Yani ne düşünüyorsun o gün hakkında? Hani farklı fikirler oluşuyor ya. Kutlayalım, kutlamayalım, kutlama, kutlar.
Allah'ın her günü kutsal abi.
Hı?
Allah'ın her günü kutsal.
Tamam işte fikirlerini işte söyle abi yani.
Ya inşallah herkese hayırlı uğurlu olur.
Herkes farklı farklı düşünüyor. Yani sen diyorsun ki bir seneyi devirmemizin bir günüdür yani bu.
Tabii illaki.
Rakamların değişmesidir diyorsun.
Tabii.
Herhangi bir özellik katmıyorsun yani o güne.
Yok yok.
Değil mi? Bir kutlama mutlama yapmıyorsun yani.
Benim için her gün aynı. Yok. Her gün aynıdır.
Her gün aynıdır. O gün de normal bir günmüş gibi değerlendiriyorsun.
Aynıdır. Aynen öyle.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi. Hürmetler.
Sağ ol abi. Sağ ol.
Allah'ın her günü kutsal.
Yani aynen öyle.
Nefes aldığım sürece.
Ben de öyle düşünüyorum. Yılbaşı senin için ne anlama geliyor? Ne ifade ediyor?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey ifade etmiyor.
Yok canım.
Niye bir senenin bitmesi, bir senenin yeni bir senenin gelmesi
Yok, günler aynı gidiyor ya.
normal bir gün diyorsun.
Tabii bir özelliği yok benim için.
Sadece senenin değişmesi diyorsun.
Doğum günümde bile hiç şey yapmıyorum ben.
Doğum günümde bile yapmıyorum yani.
İlgilenmiyorum. Ya yapmayın etmeyin kızım, oğlum diyorum. Şey yapmayın hiç benimle. Bana hediye bir şey almayın diyorum. Batıl şeyler diyorum.
Normal bir gün olarak değerlendiriyorum diyorsun yani.
Tabii, tabii canım.
Peki. Ama bir de şöyle düşünsek yani mesela geçmiş senenin bir muhasebesini yapsak, ne yaptık, ne ettik, ne kazandık, ne ettik.
Emekliyim de.
İlla maddi anlamda demiyorum, insani açıdan. Öyle bir muhasebede insan yapabilir değil mi?
Ya, yapıyor tabii.
Nefis muhasebesi.
Yapıyoruz.
Değil mi? Onu yapmak lazım.
Sigara mesela içmişim, niye içmişim dedim. Bıraktım gerçi de.
Bıraktın.
18 sene oldu bırak. Niye içmişim diyorum. Ne cahillik yapmışız.
Evet.
Şu anda Allah aşkına demir gibi.
Maşallah, maşallah. Allah sağlık.
20 sene önce 3. katı çıkamıyordum.
Şimdi
Şimdi 5. kata koşarak gidiyorum.
ne diyorsun abi?
Ya
Oo, tavsiye et o zaman abi. Sigara içenlere bir tavsiyede bulun abi.
nefes şey yapıyordum. Alamıyordum.
Sigara içenlere bir tavsiyede bulun. Bakın benim durumumu görün de bunları yapıyorum.
Allah şey,
Değil mi?
sigara mı?
Evet. Sigara içenlere bir tavsiyede bulun abi.
Ben bir saniyede bıraktım sigarayı.
Bir saniyede bırak. Bir daha geri dönüş yapmadın.
Evet. Yapmadım.
Ne zaman bıraktın abi?
2006'da.
2006'dan beri hiç mi sürmedin ağzına?
Doğum tarihimi unuturum, onu unutmam.
Sigarayı bıraktım, tarihi unutmam diyorsun.
10. ayın 10'u 2006.
Vay be, seni tebrik ediyorum.
Vallahi.
Peki, tebrik ediyorum abi sana. Sana sağlıklı, huzurlu, mutlu günler, yıllar diliyorum.
Sağ ol. Allah aşkına. Yaş 67.
Maşallah.
Buradan senden Bostancı'ya yaya yürüyelim.
Yürürüz değil mi abi?
Hiç. Pendik yok, koşmam.
Koşarız bile. Yani
Koşmak çok zararlı. Ben eski koşucuyum.
öyle mi?
Tabii canım.
Niye koşmak zararlı olsun abi?
Koşmak kadar zarar veren yok vücuda. Bunu ne sporcu bilir ne kimse bilmez.
Öyle mi? Allah Allah. Bak onu bir araştıralım abi.
Bak mantık var.
Onu bir araştıralım.
Kalçadaki yağlar bitiyor.
Evet.
Buradaki yağlar bitiyor. Kemik erimesi yapıyor.
Anladım. Anladım.
O gün kendini nasıl hissediyorsan öyle yürü.
Anladım.
O koşanlar mahvolmuş gitmiş.
Anladım.
Ne avukatlar gördüm ne...
Peki. Ne sigara için ne de koşun diyorsun yani, öyle mi?
Koşmayın.
Koşmayın, sigara içmeyin.
Aynen.
Pek teşekkür ediyorum.
Hadi.
Sağ ol.
Hayırlı seneler.
Sağ ol abi, teşekkür ederim size de. Merhaba. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim efendim.
Sağlığın yerinde mi?
Şükürler olsun.
Elhamdülillah. Yaş kaç?
Yaş 74.
Allah daha uzun ömürler versin inşallah. Abi, yılbaşı senin için ne anlama geliyor?
Ha.
Bir şey ifade ediyor mu?
Ya yılbaşı benim için tek bir şey ifade ediyor. O da bir yaş daha yaşlanmak.
Bir yaş daha yaşlanmayı ifade ediyor.
Başka bir şey yok. Ben yılbaşı olarak öyle görüyorum yani.
Öyle görüyorsun.
Evet.
Herhangi bir özel bir gün olarak değerlendirmiyorsun.
Hayır, hayır, hayır. Sadece bir yaş olarak yaşlandığımı düşünüyorum.
Normal bir gün. Yaşlandığımı düşünüyorum.
Başka da hiçbir şey özelliğini üzülüyorum ama <laughs> şeye daha yanaşıyoruz.
Sevinmiyorum, üzülüyorum diyorsun yani. Değil mi? Bir yaş daha yaşlandık diye.
Tezin başına.
Kabire.
Evet, daha çok yanaşıyoruz.
He? Değil mi?
Evet, evet.
Toprağa daha çok mu yaklaşıyoruz?
Tabii ki öyle yaşlandıkça. Şimdi herkese ölüm var da.
Var da sıralı ölüm de öyle.
Ama yaşlılar sıralı ölümde yaşlılar öyle.
Ama sırasız da olabiliyor yani.
Tabii canım, ben durarım oğlum ölür, Allah korusun.
Ya yani değil mi?
Tabii o da sırası diye bir şey yok.
Sırasız Allah sırasız da vermesin diyoruz ya.
Ya tabii gençlere gecinden versin.
Üzer değil mi? Gecinden versin.
Biz bu kadar yaşamışız.
Allah dualarını kabul etsin.
Amin.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Hangi kanal bu?
Z dayı.
Heh?
Z dayı YouTube.
YouTube D.
YouTube'da Z dayı, Z dayı.
S.
Merhaba abi.
Merhaba.
Abim nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Hayat nasıl gidiyor abi?
Gayet iyi, gayet güzel.
İyi maşallah, çok sevindim.
Ha, sıkıntı yok.
Abi yılbaşı senin için ne anlama geliyor?
Buyur.
Ne ifade ediyor senin için?
Ha, çok güzel bir soru sordun bak.
Evet.
Onu söyleyeceğim. Şimdi yılbaşı bizim günah, dinimize günah.
Buyurun.
İsa'nın doğum günü falan diye. Öyle şey yapıyorlar. Halbuki öyle bir şey yok. Biz eski yılın geçmesiyle yeni yılın gelişini kutluyoruz. İsa'yla falan bizim alakamız yok ki. Hani senenin bize uğur getirsin diye. Yani yılbaşı işte 2025 uğur getirsin diye biz onu kutluyoruz.
Evet.
Hani bunlar yanlış anlıyorlar.
Anladın mı? Onun için.
Aslında İsa'nın doğumuyla yani Christmas'la bir alakası yok diyorsun.
Yok, alakası yok.
31 Aralık gecesinin.
Aynen öyle. Yani aynı sen mesela nasıl senede yaş gününü kutluyorsun?
Yeni yılın gelmesi. Evet.
Aynı şey o şekilde kutlayacak.
Onun gibi diyorsun.
Aynen öyle. Yani öyle bir günah münah diye bir şey yok.
O günü öyle sen değerlendiriyorsun.
Aynen öyle.
Hristiyanlıkla bir alakası yok diyorsun.
Alakası yok. Hiç alakası yok.
Sadece senenin yeni senenin gelişini kutluyoruz anlamında yapıyorum diyorsun.
Gelişini. Ha, hani bütün, evet, bütün kötülükler 2010 şeye kalsın.
24'te kalsın.
Yenisi uğur getirsin.
İyilikler, güzellikler.
O şekilde yani.
Anladım.
Ben o şekilde kutluyorum.
Değerlendiriyorsun. Peki.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Rica ederim. Ben seni her gün takip ediyorum.
Sağ ol. Eyvallah, sağ ol.
Vallahi devamlı takip ediyorum ama çok güzel şeyler şey yapıyorsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın abi, sağ olasın. İyi ki varsınız, sağ olun.
Vallahi takip ediyorum. Ha, sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ olun, sağ olun. Sizin varlığınızla devam ettiriyoruz işte.
Tabii tabii tabii. Oldu.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Hadi rica ederim.
İyi seneler diliyorum abi.
İyi seneler, sağ ol.
Huzurlu, mutlu, sağlıklı yıllar diliyorum abi.
Hepimize.
Sağ ol, sağ ol.
Hepimize, hepimize. Oldu.
Gel şu karizmayı bütün dünyaya gösterelim abi.
Ne soracağım?
Ne soracağım? Abi, şöyle yaklaşayım da. Yılbaşı senin için ne anlam ifade ediyor? Ne anlama geliyor? O gün hakkında ne düşünüyorsun?
Yılbaşı aslında eski Türklerin bayramıdır.
Anlatır mısın abi?
Nev Nagun deniyordu galiba hani.
Nev Nagun.
Nev Nagun.
Evet.
Yeni gün anlamına gelir ve Türklerden dünyaya yayılmıştır.
Bu Göktürkler zamanından mı?
Yok, bu şeyde, kuzeyde yaşayan Türkler.
Kuzeyde.
Bugün baktığınız zaman
O Yakutistan falan oralar mı?
tabii mesela bakın resimlerde Noel Baba bir geyiği sürüyor, geyikler atı çekiyor değil mi?
Evet.
Bugün geyikleri güden kimler? Türkler. Eskiden de öyleydi ve yeni gün Nevnagun denir buna. Bir Türk bayramıdır. Fakat daha sonra Avrupa'ya da yayılmıştır bu. Diğerleri hikaye.
Yani seneyi devriye.
Seneyi devriye ve bir bayramdır.
Hı.
Aynı Nevruz gibi. Nevruz da yeni gündür.
Bu bir kaynakta yazılıyor mu abi yani? Var mı bir kaynaklarda, var mı?
Tabii kaynaklar var.
Kitaplarda var mı bu?
Evet, araştırırsanız bulursunuz.
Evet.
Araştırmak gerekir.
Tabii ki.
Bugün ama bir sürü şey.
Bunu ben ilk defa duydum mesela.
Tabii öğrenmiş oldun.
Öğrenmiş olduk işte.
Artık sizin akıllı telefonlarınız var. Oradan gir.
Oradan bakabiliriz.
Oradan
Nevnagun yazıp işte Türklerde var mıydı böyle bir şey diye araştırabiliriz.
tabii öğrenebilirsiniz böyle.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Ve şu anda insanlar pek mutlu değil yani. Nasıl kutlayacaklar yılbaşını? Ekonomik durum kötü.
Mutlu olsalar kutlarlar yani diyor.
Tabii muhakkak, muhakkak. Onu kutlamak için bir masraf.
Peki bu yılbaşı gecesinin Hristiyanlıkla bir alakası var mı sizce?
Yok, alakası yok. Mesela İsa'nın doğumu bile yılbaşında değildir.
Değil. O yani o şeyi,
İlişkilendirmişler onu.
onlar şeyi 26 Aralık'ta sanıyorum kutluyorlar yani.
Evet. Tabii öyle, öyle evet.
Merry Christmas diyorlar ya.
Evet. Kristis.
Christus mi diyorlar?
Kristis.
Christus pardon.
İsa'nın doğum günü demek.
İsa'nın doğum günü.
İsis İsa'dır.
Evet. Evet, İsis doğru.
Başka da soracaksın.
Bu. Bugünkü sorumuz bu.
Her şeye rağmen Bütün Türk insanları yılbaşını kutlasınlar. Hepsinin yeni yılını kutluyorum.
Peki. Çok, çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Eyvallah.
Sağ olun. Merhaba. Nasılsın? İyi misin abi?
Baksana nasıl o?
Bomba gibi abi.
Evet.
Şu şey yumurta topuk ökçeleri de giymişsin abi.
Aynen. O da doğru.
Değil mi abi?
Aynen.
Samsun'da mı yaptırdın o ayakkabıları?
Aynen.
Çarşamba.
Aynen.
Çarşamba ayakkabı. Bir dakika abi, soru soracağız ya.
Yok. Arkadaşım gidiyor.
Abi yılbaşı senin için ne anlama geliyor?
He?
Var mı yılbaşının bir anlamı senin için?
Hristiyanların bayramı.
Hristiyanların bayramı.
Bizim değil yani.
Bizim değil diyorsun. Yani seneyi devriye olarak değerlendirmiyor musun?
Yok. Yok. Bizim hicri yılbaşımız değil.
Hicri yılbaşımız var. Peki, teşekkür ediyorum efendim. Yılbaşı senin için ne anlama geliyor?
Yılbaşı hiçbir şey anlama gelmiyor ki.
Normal bir gün olarak değerlendiriyorsun.
Aynen.
Değil mi?
Aynen.
Budur, sorun bu yani. Özel bir şey atfetmiyorsun o güne.
Yok be abi.
Normal bir gün olarak değerlendiriyorsun.
Bir gün abi.
Senenin değişmesi diyorsun yani.
Ya tabii ki de. Ya Müslümanız da abi.
Peki. Yani.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Ya Müslüman aslında bir şey diyemiyorum abi ya. Adam onu seviyor, ona gidiyor.
Herkes farklı düşünebiliyor. Biz de halkımızın fikrini öğrenmeye çıktık yani.
Ya tabii ki.
Ne düşünüyor insanımız bu konuda?
Ya tabii ki de. Ya
Nasıl bir ya o güne nasıl bir anlam yüklüyor? Onu soruyorum. Mesela sen o güne şöyle bir işte senin yüklediğin anlam önemli. Diyorsun ki o gün 31 Aralık gecesi bir yılın bittiği, yeni bir yılın başladığı bir gece diyorsun. Yıl değişiyor ya o gece.
yıl değişiyor, hayat aynı. Hayat daha pahalı oluyor.
Hayat aynı. Hayat olumlu anlamda mı değişiyor, olumsuz anlamda mı değişiyor?
Ya abicim hayat öyle bir pahalı ki. Vallaha Rabbim herkese versin ya.
Versin.
Versin abi.
Amin. Yeni yıl dileklerim bu olsun o zaman.
Ya vallahi millet herkese versin abi. Kimseye muhtaç olmasın.
O, eyvallah.
Ya öz abin dahi, bak öz abin da, ya öz abin ya.
Kimse kimseye muhtaç olmasın. Evet.
Aynı kanından ya. Ona mı muhtaç etmişsin abi?
En yakınına muhtaç etmesin yani.
Etmişsin abi, zaten akraba girdiği zaman akraba zaten batırıyor.
Peki. <laughs> Eyvallah. Eyvallah.
Ya anladın mı abi?
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Ya vallahi Rabbim herkese versin ya.
Amin amin.
Helalinden temizinden.
İyi dileklerin için sana teşekkür ediyorum.